Ha. Bak yine iyi var.
Herre. Herre. Ya bu sene benim arılar çalışmadı ama bu arılar çalışmış ya. <laughs> Sen benim arılardan kaç petek çıkardın?
Vallahi birkaç tane çıkardık.
Keşke büyük kazanı getirseydik ya. <laughs> Ahmet abi o yukarıya doğru gidiyor ha.
Ha, vallahi yukarıda da var.
Yukarıda da var.
Ne varsa yukarıda doldurmuş ha.
Ha.
Bak.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Kaymak kaymak. <laughs>
Biz de duman var.
Biraz daha duman var, sakinleşsinler.
Ha, içinde yavru da var ha.
Al al.
Vallahi yavru da doldurmuş.
Bunların payını dolduralım.
Ha.
Ama ne güzel vurmuş ya.
Bak, iyidir ha.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Karakovan balcı dede iş başında. Son bal bükücü. Ahmet abi.
Ha.
<laughs> Baldan iyi anlar.
Benden kaçmaz. Baba burada yavru varmış ha.
Ha. Orada mı? Onu şeye koyalım. Ha. Kapalı olanlar yavru değil mi?
Ha. Şey bu değil ama yavru buradadır. Ha, burada yavru var ha.
Yavru da vurmuşlar.
Arkadaşlar biz ağaça zarar vermedik. Yani hep kurudur.
Ağaç kesmiyoruz yani. Kuru olan tarafından alıyoruz.
Evet.